Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. otuz Eylül iki bin yirmi itibariyle piyasaları konuşmaya devam edeceğiz. Öncelikle dolar T L ile başlayalım dostlarım. Dolar T L'de yüzde birlik kambiyo vergisi binde ikiye düşürüldü arkadaşlar. Haberlerde görmüşsünüzdür. Ee, bu haber akışıyla birlikte dolar T L'de biraz e, geri çekilmek geldi. Yaklaşık yedi yetmiş beşlere kadar. Peki burada bir düzeltme yaşanırsa hangi rakamlar bizim için önemli dolar T L'de, bu rakamları konuşalım. Veya düzeltme mi olacak yoksa derin e, burada trend kırılımı yaşatacak bir düşüş mü yaşanacak? Bu sorulara birlikte cevap arayalım. Öncelikle günlük bazda trend konumu devam ediyor arkadaşlar. Günlük bazdaki trend konumu devam ettiği sürece bir sıkıntı yok şimdilik. Ancak kısa vadeli grafiklere baktığımızda e, burada yedi yetmiş dört altmış sekize kadar bir sarkma yaşadık bu haber akışı ile birlikte. E, Peki düzeltme devam ederse nereye kadar devam eder? Dolar T L'de e, onlara bakalım arkadaşlar. Bizim için e, önemli rakam yedi yetmiş altı elli rakam arkadaşlar. yedi yetmiş altı elli altında e, şurada oluşan formasyonu e, aşağıya eklediğimizde yedi altmış yedi elli seviyelerine kadar bir bölgeyi bize açar. yedi yetmiş altı elli altına kapanışlarda, kalıcılıklarda. Ancak genel görünümde bir şey yok arkadaşlar. Bu haber akışıyla e, dolar T L'nin o kadar da sarsılacağını düşünmüyorum. E, sekiz T L hedefine doğru gideceğini düşünmekteyim. Ancak e, şu kanal önemli arkadaşlar. Şu kanala geldiğinde bence bir dirençle karşılaşacak dolar T L. E, günlük bazda baktığımızda yedi doksan iki, yedi doksan üç seviyeleri, yani şu kanala e, değdiği yerde e, bir dirençle karşılaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu kanalda göz önünde bulunduralım. Ee, kısa vade baktığımızda yedi doksan üç bantlarına denk gelmekte. Ons altına geçmeden önce altın gümüş rasyosu hakkında biraz konuşmak istiyorum arkadaşlar. Şunları bir silelim. Dün de konuştuğumuz gibi e, altın gümüş rasyosunda bir düşüş kanalı oluşturmuştuk. Burada on, e, Mart ayından süre gelen e, bir düşüş kanalı oluşturmuştuk. Gümüş lehine ilerlemiştik o tarihten itibaren. E, bu düşüş kanalından kafasını çıkarmıştı arkadaşlar. Ancak e, aylık bazlarda da baktığımızda dün de söylediğimiz gibi e, buradaki düşüş kanalından bir onay almıştı aylık bazda. O yüzden ben e, demiştim ki e, altın gümüş rasyosunda kısa vadede altın e, daha avantajlı görünse de orta ve uzun vadede e, gümüşün daha çok kazandıracağını, yatırımcısını sevindireceğini düşünüyorum diye sizlere belirtmiştim. Kısa vade grafiğe tekrar bakacak olursak, e, dün de gösterdiğimiz gibi şu düşüş kanalının üzerinde seyrediyorduk. Dün aşağıya bir ihlal geldi ancak kapanış alamadık arkadaşlar. Buradan bir destek alıp yoluna devam etmiş gibi gözüküyor şimdilik. E, kısa vadede dediğim gibi e, şu kanalın içerisine girilmediği takdirde e, şey e, altın daha güçlü gümüşe göre. Ki nitekim dün itibariyle ihlaller gelse de bu kanalın içine tekrardan yerleşemedik dostlarım. Ons altına geçelim. Ons altında kısa vadeli e, trendimiz korunuyor. E, kısa vadeli değil, pardon, özür dilerim. E, şurada e, Aralık iki bin on dokuzdan beri gelen bir trendimiz var arkadaşlar. Bu trendin alt bandı bin sekiz yüz kırklara denk geliyor aşağı yukarı. E, bu trendin korunumu devam etmekte şimdilik. E, burada ons altında bir düzeltme süreci yaşıyoruz. Bu düzeltme sürecinin bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Bizim için önemli olan bölgeler e, şuradaki yirmi günlük ortalama olan bin dokuz yüz on e, seviyeleridir. Bu bin dokuz yüz on seviyeleri üzerinde kalıcılığı sağladığımız takdirde tekrardan ons altında yükselişi konuşabiliriz dostlarım. E, kısa vade e, olarak tren şeyin e, düzeltmenin devam edeceğini düşünmekteyim. E, buradan e, tekrardan geri döneceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kısa vadede bin dokuz yüz onlara kadar test edeceğimizi düşünüyorum. Ons gümüşe gelecek olursak ons gümüşte de e, daha derin bir düşüş yaşamıştık. E, ons gümüşte de yola devam diyebilmemiz için e, şuradaki düşüş kanalının yukarısına atmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki düşüş sona erdi, işte yükseliş başlıyor veya devam edecek diyebilmemiz için şuradaki düşüş kanalının üzerine kapanışlar almamız gerekiyor. Ons gümüşte de durum bu şekilde arkadaşlar. Ons altında da e, söylemeyi unuttum. E, ons altında da şu düşüş kanalının üzerinde kapanışlar almamız gerekiyor. Baktığımız zaman e, bu seviyelere bin dokuz yüz bin dokuz yüz beş seviyeleri üzerinde kalıcılığı sağladığımız takdirde e, ons altın için biraz daha olumlu olacaktır. Ancak e, bir de şu yirmi günlük ort-, ortalama üzerinde kapanışlar, kalıcılıklar görmemiz gerekiyor. Gram altına gelelim arkadaşlar. Gram altında dün de konuştuğumuz gibi yeni zirveler göreceğiz diyebilmek için şu dört yüz yetmiş beş seviyesi üzerine kapanışlar almamız gerekiyor demiştik dün. Bu dört yüz yetmiş beş seviyesi üzerine dün ihlaller geldi arkadaşlar, ancak kalıcılığı sağlayamadık. Bugün tekrar dört yüz yetmiş beş altında bir fiyatlama seyrediyoruz. dört yüz yetmiş beş altında kaldığımız sürece E, şuradaki bakın arkadaşlar. Şurada bir kanalımız var e, gram altın için. Bu kanalın e, bantlarına baktığımızda şuradan bir destek almış görünüyor. Yoluna devam edebilmesi için şuranın altına sarkmaması önemli arkadaşlar. dört yüz yetmiş seviyeleri altına sarkmalar olmaması önemli gram altın açısından. Ancak yükselişte devam ediyor diyebilmemiz için dört yüz yetmiş beş üzeri kalıcılığı sağlamamız gerekmekte. Gram gümüşe gelelim arkadaşlar. Gram gümüşte e, çok sert düşüşler yaşadık. E, şurada baktığımız zaman yüz günlük ortalamanın da desteğiyle bir geri dönüş emaresi oluşturdu arkadaşlar. E, dün itibariyle dün de bahsettiğimiz altı on dört rakamları geldi. altı on dört rakamlarından e, sert bir tepki aldı arkadaşlar. Tekrardan beş doksan yedi gibi bir fiyatlamayla karşı karşıyayız. Burada elli günlük ortalama üstünde tutunuyor arkadaşlar. Desteğini aldı bugün itibariyle. Gram gümüşte beş seksen yedi üzerindeki fiyatlamalar bizi altı on dörde tekrardan götürecektir arkadaşlar. beş seksen yedi altında kapanış almadığımız sürece e, gram gümüşte kısa vadeli bir sıkıntı gözükmüyor. E, tekrardan altı on dörtleri e, görebiliriz kısa vadede arkadaşlar. Eğer beş seksen yedi altında kapanışlar almazsak. Şu şekilde bakalım arkadaşlar bir de e, altı on dört üzerindeki kapanışlarda fiyatların daha da hızlanacağını, altı otuz üçe doğru e, bir tık daha hızlı hareket edebileceğini düşünmekteyim. Eğer altı on dört üzerinde kapanışlar alırsak e, altı otuz üçlere daha hızlı gideceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. E, Hepinize bol ve hayırlı kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.